Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlarım, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun, oruçlarınız kabul olsun. Ramazan hepimize Allah'ın rahmetini, bereketini getiren bir mevsim olsun diye duayla e, bugünkü konuşmama başlamak istiyorum. Bugün sizlere hicretten bahsedeceğim. Hazreti Peygamber'in bir hadisinin baş tarafında tevbe sona ermedikçe hicret de sona ermez buyruluyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının Mekke'de artan işkenceler dolayısıyla orada yaşama imkanı kalmadığından dolayı Mekke'yi terk edip altı yüz yirmi iki senesinde Medine'ye göç etmelerine biz hicret diyoruz. Bu hicret hadisesi dünya tarihinin en önemli hadiselerinden bir tanesi kabul ediliyor. Çünkü İslam medeniyetinin, İslam devletinin, İslam'ın, İslamiyet'in bir büyük dünya dini olmasının kapısı bu hadiseye, bu hadiseyle açılmış oluyor. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde altı yüz otuz sekiz senesinde alınan bir karar ile bu hicret hadisesi, altı yüz yirmi ikide cereyan eden hicret hadisesi İslam takviminin, takviminin de başlangıcı kabul edilmiştir. Dolayısıyla bizim için çok önemli bir tarihtir. Şu anda malumunuz bin dört yüz kırk bir yılının yılı bin dört yüz kırk birinci hicret yılındayız. Hicret ne demektir? Bizim için neden önemlidir? Nasıl hadise, bu hadise nasıl olmuştur? Onlardan bahsedeceğiz vaktimiz el verdiğince. Hicret sözlük manası olarak hecera diye Arapçada bir kökten geliyor. Hecera, yahcuru, hicret, e, hicran. E, bu kelime ne demek? Birkaç anlamı var. En temel anlamı terk etmek, ayrılmak, ilgisini kesmek demek. Bir yeri, bir şeyi terk etmek, ilgisini kesmek, ayrılmak demek. İkinci manasını bir kimse, ikinci manası bir kimsenin herhangi bir şeyden bedenen, lisanen veya kalben ayrılması, uzaklaşması manasına geliyor. Üçüncü manası ise bir yerin terk edilerek başka bir yere göçülmesi manasına geliyor.
Bu manada insanlık tarihi hicretlerle doludur malumunuz. Bir de tasavvuf ehli, mutasavvıflar da hicreti haramları terk edip kötülükten uzaklaşmak olarak yorumlamışlar ki bu da manayla mutabık güzel bir tanım. Malumunuz hemen hemen bütün peygamberler kafirlerin eziyetinden ve baskılarından kurtulmak için ve vazifeli oldukları hak dini tebliğ imkan, tebliğ vazifesinin yapamadıkları için, artık bunu yapmaya imkan kalmadığı için memleketlerini terk edip başka yerlere göç etmişlerdir. Bunun örnekleri üzerine durmayalım. Vaktimiz yok. Ee, aynı kader Hazreti Peygamber'in başına da gelmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den efendim Medine'ye göç etmiştir. Önce sahabilerini göndermiştir. Sonra kendisi de göç etmiştir ve bir daha da geri Mekke'ye dönmemiştir. Malumunuz Hazreti Peygamberle birlikte Mekke'den Medine'ye göçen Müslümanlara, Mekkeli Müslümanlara, muhacir, onları büyük bir özveriyle, misafirperverlikle ve büyük bir e, fedakarlık göstererek karşılayan ve onlara bütün imkanlarını açan, evlerini, yurtlarını açan e, Medineli Müslümanlara da, Medineli sahabilere de Ensar deniliyor. Şimdi size kısaca Hazreti Peygamber'in hicretini anlatacağım. Daha sonra bu hicretten çıkacak dersler, hicret hadisesinden Müslümanlar olarak bize kalan mirastan bahsedeceğiz. Malumunuz hicret, her Müslüman hayatında yer eden bir gerçekliktir. Çünkü kötülükten kaçmak hicrettir. Allah'ın sevmediği yasaklarından kaçmak hicrettir. Allah'ın dininin yaşanamadığı yerden kaçmak hicrettir. E, bu manada en başta okuduğum hadis-i şerifi okuyup başlamak istiyorum. E, Hazreti Peygamber buyuruyor ki, La tenkati'u el hicretu hatta tenkati'a et-tevbetu. Tevbe, tevbe sona ermedikçe hicret de sona ermez diyor. Ve la tenkati'u et-tevbetu hatta tatlu'a eş-şemsu min mağribiha. Güneş battığı yerden doğmadıkça da tövbe sona ermez buyuruyor.
Bu ne demek? Bunu açıklayacağız. Güneşin battığı yerden, güneşin güneşin efendim battığı yerden doğması, yani doğudan değil batıdan doğması ne zaman olacak? Kıyamet günü olacak. Demek ki kıyamet gününe kadar tevbe kapısı açık ve tevbe kapısı açık olduğu müddetçe de hicret kapısı açık. Bu ne demek? Bu şu demek. İnsanlar niye tevbe ediyoruz biz? Neden tevbe ediyoruz? Günahlarımızdan vazgeçiyoruz. Günahlarımızla ilgimizi kesiyoruz. Günahlarımızı terk ediyoruz. Bu manada bir hicret yapmış oluyoruz. Kötülüklerden kaçıyoruz iyiliklere doğru. İşte tevbe ile hicret iç içedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, o gül yüzlü peygamber, o başımızın tacı, gönlümüzün sultanı, mübarek insan, Mekke'de on üç yıl boyunca peygamberlik yaptı. Kendisine kırk yaşında peygamberlik geldi ve on üç yıl inanılmaz zorluklara göğüs germek suretiyle bu tebliğ faaliyetini sürdürmeye çalıştı. Nice hakaretlere uğradı, nice fiziksel saldırılara uğradı. Efendim kendisine her türlü hakaretler, iftiralar atıldı. Efendim gözünün önünde Müslümanlar öldürüldü vesaire vesaire. Mekke dönemi hep işkencelerle geçti ama on üç yıl boyunca bunlara sabretti Hazreti Peygamber. Nihayet altı yüz yirmi senesinde peygamberliğinin, e, peygamberliğin on birinci senesinde e, Hazreti Peygamber kendisinin büyük destekçileri olan hanımı Hazreti Hatice'yi kaybetti, amcası Ebu Talib'i kaybetti ve ondan sonra artık nefes alamaz duruma gelince bir yeni yere yerleşmek, Mekke'den göçmek fikriyle hep zihni meşgul oldu. Bu nedenle araştırmalar yaptı. Bu sebeple Taif'e gitti. Fakat Taifliler Mekkelilerle aralarının bozulmasını istemedikleri için Hazreti Peygamber'i iyi karşılamadılar. Malumunuz onu çocuklara, kölelere taşlattılar ve oradan Hazreti Peygamber eli boş dönmüş oldu. Ee, müşrikler Hazreti Peygamber'e e, kendi kabilesi onu himaye ettiği için doğrudan bir şey yapamadılar. Ama ha, peygamberliği boyunca onun etrafındaki güçsüz buldukları şahısları hep eziyet ettiler, köleleri öldürdüler, e, zayıf Müslümanları öldürdüler, şehit ettiler vesaire. Onun için Hazreti Peygamber kendisi daha hicret etmezden önce altı yüz on beş senesinde ilk kafilede yaklaşık on beş kişiyi, sonra bir yıl sonra yaklaşık seksen kişiyi, E, toplamda yüz, yüzden fazla insan, e, sahabisini Habeşistan'a gönderdi. Bu hadiseleri bildiğiniz için e, çok tekrarlamak istemiyorum ama Habeşistan'a gidenler içerisinde kendi kızı Rukiye validemizle onun kocası Hazreti Osman Efendimiz de vardı. Bu Habeşistan'a göç demek ki e, bizim İslam tarihindeki ilk hicret Habeşistan'a. Daha sonra Medine'ye hicret oldu. Medine'ye hicret olduktan sonra da bu Habeşistan'a göç eden Müslümanlar e, peyderpey Habeşistan'ı terk edip e, salimen Medine'ye ulaştılar ve Hazreti Peygamber'e katılıp orada yaşamaya başladılar. altı yüz yirmi yılında Ebu Talib'in ve Hazreti Hatice'nin vefat ettiğini, buna hüzün senesi denildiğini biliyoruz. Peygamberimizin kolu kanadı, arkasında kendisini destekleyen en büyük destekçileri ortadan kalkıverdi bir anda. Dolayısıyla Hazreti Peygamber böyle bir arayışın içine girdi. Bu sırada hac mevsimi olduğunda Medine'den bir grup geldiler ve Medine'den gelen grupla Hazreti Peygamber bu beş kişiyle görüştü. Onlar onlara İslam'ı tebliğ etti. Onlar İslam'ı kabul ettiler. Bir sonraki sene Akabe'de bunlarla buluştular. Yanlarında bir kısım daha insan almışlardı. Yaklaşık on iki kişiyle Akabe'de Hazreti Peygamber onlarla sözleşti. Onlar eğer Medine'ye gelirse kendilerini, kendilerini, çocuklarını, hanımlarını, ırzlarını, namuslarını korudukları gibi kendisini koruyacağına dair Hazreti Peygamber'e biat verdiler. Bir yıl sonra e, ve bu biatın üzerine Hazreti Peygamber Medine'ye Mus'ab bin Umeyr'i gönderdi. Mus'ab bin Umeyr, Abdullah İbni Mektum'u gönderdi ve bu Mus'ab bin Umeyr bir sene boyunca çalıştı ve Medine'deki her evden mutlaka bir insanı Müslüman yaptı. Bir yıl sonra ikinci Akabe biatı denilen hadise gerçekleşti. Mus'ab bin Umeyr'in e, başkanlığında yetmiş yetmiş iki kadar kişi Medine'den geldiler ve Hazreti Peygamber'le e, ahitleştiler. Ve bundan sonra bu ikinci Akabe biatından sonra Hazreti Peygamber e, ashabına, Mekke'deki ashabına Medine'ye hicret etme emrini verdi. Ve Müslümanlar gizli gizli hep Medine'den Mekke'ye, şimdi Mekke'den Medine'ye göç ettiler. Hazreti Peygamber en arkada kaldı ve kendisine bir Allah tarafından izin verilmesini bekledi. Ve malumunuz Mekkeli müşrikler Hazreti Peygamber'in başka bir yere gidip orada güçlenip kendilerine zarar vermesinden korktukları için onunla ilgili plan yaptılar. Bir heyet topladılar ve onu öldürme kararı aldılar. Bu öldürme kararı alındığını Hazreti Peygamber duydu. Kendisine bir şekilde haber geldi ve Hazreti Ebu Bekir'e hemen giderek gitme vaktimiz geldi dedi. Bu arada kendisine Cebrail aleyhisselam gitme izni verdi. Bir ayet indi. Ee, Hazreti Peygamber'in hicretine izin veren ve Hazreti Peygamber'in bu zorlu hicret yolculuğu başlamış oldu. Bir plan yaptılar. Hazreti Peygamber kendi yatağına e, suikastçılar geleceği için Hazreti Ali'yi yatırdı ve kendisi onlara gözükmeden e, gitti. Hazreti Ebu Bekir'le birlikte hazırlık yaptılar ve efendim e, müşrik e, bir e, e, müşrik bir e, kılavuz, yol kılavuzu e, kiraladılar. Abdullah bin Ureykıt diye. Bu zat e, Müslüman olmamasına rağmen güvenilir bir insandı ve onunla üç gün sonra Sevr mağarasında buluşmak üzere anlaştılar. Ve Mekkelileri yanıltacak bir yol, bir rota tercih ettiler. Yani Medine biliyorsunuz Mekke'nin kuzeyindedir. Onlar şaşırtmak için güneye Sevr mağarasına indiler ve orada üç gün kaldılar. O mağarada iken Mekkeliler, Mekkeli müşrikler mağaranın ağzına kadar geldilerse de işte orada rivayetlerde o mağaranın ağzına bir bir güvercin yumurta yaptı. Ee, bir örümcekler ağ yaptılar ve efendim e, mağara küçüktü ve Hazreti Ebu Bekir çok korktu Hazreti Peygamber'e bir şey olacak diye ama Hazreti Peygamber la tahzen innallaha ma'ana buyurdular ve bu şekilde onlara Allah göstermedi ve e, üç günün sonunda e, kılavuzlarıyla buluşup e, normal rotadan değil de başka kimsenin geçmediği bir rotadan e, rota takip ederek Medine yoluna düştüler. Bu yolda yaklaşık on gün sürdü ve Hazreti Peygamber pek çok Allah Teala'dan yardım gördü. E, Mekkeliler peşine adam saldılar. Başına yüz deve vaat ettiler ve birçok e, birçok kimse Hazreti Peygamber'i yakalayıp Mekkelilere teslim etmek için ödül peşinde koştu. Bunlardan bir tanesi Süraka'ydı malum. Süraka bin Malik. O kılıçlarını kuşandı. Hazreti Peygamber'i buldu ve çok yaklaştı onlara. Ancak atını sürmeye kalktığında atının ayakları e, kuma saplandı. Kendisi çıkaramadı. Birkaç hamle yaptı. Beceremeyince bu işte bir iş, oldu, bir iş olduğunu anladı. Hazreti Peygamber'den özür diledi. Aman diledi. Efendim Hazreti Peygamber de onu affetti ve dedi ki sen arkamızdan gelenleri efendim engelle dedi. Süraka da buna söz verdi ve onun arkasından gelenleri Hazreti Muhammed bu yolda yok, ben burayı buldum, ben buraya baktım deyip e, yanlış yönlendirmek suretiyle Hazreti Peygamber'e arkadan yardım etmiş oldu. Bu yolculuğun e, ayrıntıları siyer kitaplarında, hadis kitaplarında uzun uzun yazıyor. Arzu edenleriniz bakıp okuyabilirler.
Dolayısıyla Hazreti Peygamber e, pazartesi günü Rabiülevvel ayında çıkmış olduğu yolculukta yaklaşık bir hafta sonra Kuba denilen yere vardı ve orada birkaç gün misafir oldu. E, ve Kuba'da bir mescit inşa etti. Bu İslam'ın ilk mescididir. Ondan sonraki cuma gününde, dört gün sonraki cuma gününde ise Medine'ye doğru yönlendi. Efendim ve Medine'nin hemen dışarısında e, Ranuna Vadisi'nde e, ilk cuma namazını kıldırdı. Bu cuma namazına yaklaşık yüz kişi katıldı. Bu İslam tarihindeki ilk cuma namazıdır. Burada da şimdi Cuma Mescidi diye bir mescit mevcut. E, yani demek ki Medine'nin hemen dışında bir yerde. E, öğleden sonra da Medine'ye girdi. Medine'ye onu hasretle bekleyen efendim sahabileri karşıladılar. Talal bedru aleyna min seniyyatil veda diye e, işte sevinç şarkıları söylediler. Efendim e, gösteriler yaptılar. E, böyle bir bayram havasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye girmiş oldu. Ve e, bütün kabile şefleri, şehrin e, itibarlıları Hazreti Peygamber'in kendi evinde misafir olmasını arzu ediyorlardı. Bunları gören ve hiçbirini kırmak istemeyen Peygamberimiz ise devesini saldı. Bırakınız, deve nereye giderse orada misafir olayım dedi. Ve deve iki yetimin sahip olduğu bir arazinin üstünde çöktü. Hazreti Peygamber o arazide mescit yapma kararı aldı ve oranın parasını ödeyerek orayı o yetimlerden satın aldı. Ve bu mescit ve mescidin yanında da kendisine odalar yapılıncaya kadar yedi ay boyunca bizim medarı iftarımız İstanbul'da Eyüp Sultan'da medfu, medfun olan efendim Hazreti Eba Eyyub el-Ensari'nin misafiri oldu yedi ay boyunca. Ve e, Medine'de Hazreti Peygamber yepyeni bir e, devlet, yepyeni bir cemiyet kurdu. Muhacirlerle Ensar'ı birbirine kardeş yaptı. Ve büyük bir fedakarlık gösterdi Ensar muhaciri ağırlamakta, ağırlamak konusunda. Her şeylerini, mallarını, mülklerini paylaştılar e, e, muhacirlerle. Ve e, orada Hazreti Peygamber e, bütün Müslümanlara, Müslüman olan herkese Medine'ye göçme emri verdi. Hicret etme emri verdi. Bu konuda ayetler var. Ve bu emir e, Mekke'nin fethine kadar devam etmiştir sevgili dostlar. Mekke'nin fethinde ise artık e, Peygamberimiz buyurmuştur ki Mekke'nin fethedilmesinden sonra La hicrete ba'del fethi buyurmuştur. Yani hicret, fetihten sonra artık hicret yoktur. Velakin cihadun ve niyetun. Cihat vardır ve niyet vardır buyurmuştur. Efendim e, ancak Her ne kadar fiziki cihat, fiziki hicret e, olmasa bile e, hicret Müslümanlara bir miras olarak Peygamberimizden kalmıştır. Çünkü Hazreti Peygamber bizlere demiştir ki el muhaciru men hecera ma nehallahu anhu diye bize ayrı bir hicret tarifi yapmıştır. Bu ne demektir? Yani e, muhacir, hicret eden kimse Allah'ın yasakladığını terk eden kimsedir. Demek ki hicret bizim hayatımızda her daim olması gereken bir şeydir. Müslüman olarak bizler hubbu fillah vel buğzu fillah prensibini benimsiyoruz. Biz Allah için seviyoruz, Allah için buğz ediyoruz, kızıyoruz. Yani Allah'ın sevdiklerini, sevdiği işleri, sevdiği sözleri, sevdiği amelleri, sevdiği kimseleri, salihleri seviyoruz ve Allah'ın istemediği şeyleri, eylemleri, sözleri, kişileri, ortamları sevmiyoruz ve o ortamlardan uzaklaşmaya, kendimizi korumaya çalışıyoruz. İşte bu hicret. Bir insanın zina edilen bir ortamda bulunmak isteme, istememesi, bir insanın Allah'ın diniyle alay edilen yerlerde bulunmak istememesi, efendim e, mukaddesata saygısızlık edilen yerlerde bulunmaması, bu sözlere itibar etmemesi, bu sözlere itibar edenleri sevmemesi işte hep hicrettir. Kötülüklerden kaçması, günahlardan, gafletten, isyandan kaçması hep hicrettir ve bizim bu hicreti ömür boyu yapmamız gerekmektedir. Sevgili dostlar, kötülükleri terk etmek efendim bizim hepimizin yapması gereken bir fedakarlıktır. Neden böyledir? Çünkü bizler bu dünyalık için yaşayan insanlar değiliz. Bizim sevgimiz, sevdamız, arzumuz cennette, cenneti kazanmaktır. Allah'ın rızasına ermektir. Ebedi saadeti elde etmektir. Dolayısıyla bunun iki yolu vardır. Birincisi Allah'ın emirlerini yapmak, bize yap dediklerini yapmak, namazlarımızı, ibadetlerimizi, sadakalarımızı yapmak, yardımlaşmak, sıla-i rahim yapmak ve bütün Allah'ın sevdiği amelleri yapmak, Allah'ın sevdiği insanlarla birlikte olmak, Allah'ın mescitlerine koşmak, haccımıza gitmek, sadakamızı vermektir. Bunun birinci yolu. İkinci yolu da en az birincisi kadar önemlidir. Allah'ın nehyettiği şeylerden kaçmaktır. Bakınız, e, alimlerimiz buyur diyorlar ki bir insanın bir sevabı yapmasından daha çok bir günahtan kaçması daha sevaptır diyorlar. Yani çünkü günahlar bizi cehenneme yaklaştırıyorlar. Çünkü günahlar bizim Allah'la aramızdaki yakınlaşmayı engelliyorlar. O nedenle bizim günahlardan kaçmamız en az sevapları yapmamız kadar önemlidir.
Onun için e, sevgili dostlar, e, tövbe etmek demek, tövbe de bununla bağlantılı bir kavramdır. Tövbe etmek demek ne demektir? Tövbe etmek demek, Ya Rabbi ben şu günahı işledim. Bu günahı işledikten sonra yanlış yolda olduğumu anladım ve senin yoluna doğru döndüm. Çünkü tâbe yetubu dönmek demektir. Yani yanlış yoldan doğru yola dönmektir. Bu nedir? Bu aynı zamanda efendim bir irade beyanıdır. Yani tevbe eden kul Allah-u Teala'ya şunu söylemek ister. Der ki, Ya Rabbi ben bu günahtan hicret etmeye niyet ediyorum demiş oluyor. Çünkü tövbenin hakikisi, tövbenin işe yarayanı, makbul olanı bir daha o işi yapmamaya azmetmektir. Tövbe yapsanız, tövbe etseniz, aynı günahı bir daha işleseniz Allah-u Teala yine affedebilir. Ama hakiki tevbe, tevbe-i nasuh dediğimiz şey, o eylemden, o ortamdan, Allah'ın hoşlanmadığı o işten tamamen vazgeçmektir. O işin yapıldığı yeri terk etmektir. O işlerle, o kötülüklerle gönlümüzdeki sevgi bağını, muhabbet bağını kesmektir. Alakayı kesmektir. Yukarıda söylediğimiz gibi tevbe, e, hicretin manası budur. Alaka kesmektir. Lisanen alaka kesebiliriz. Mesela kötü sözlerden, ağzımıza pelesenk olmuş söylemeye alıştığımız kötü sözlerden, çirkin sözlerden e, vazgeçmek mesela bir tövbedir ve bir hicrettir. Onu terk etmek bir hicrettir. La yuhibbullahul cehra bis-su'i minel kavli diyor Allahu Teala. Yani Allahu Teala kötü sözü, başkalarına karşı söylenmiş kötü, çirkin, küfür sözlerini sevmez buyuruyor. Sevmez buyuruyor. Bunları söylemeyin buyuruyor mesela. Biz bunun için lisanen bir hicret yapabiliriz. Mesela Allah-u Teala'nın sevmediği işler, işte ne olursa bunlar ve bu işleri yapan insanlar, Allah-u Teala'nın din, dinine efendim e, alay eden insanlar, efendim e, bunlardan da gönlümüzü koparmamız lazım. Bu da kalben yapılan bir hicret olmuş oluyor. Bazen de sevgili dostlar gerçekten efendim eğer bir yerde İslam'ı yaşamak mümkün değilse, zulüm görülüyorsa, baskı varsa, Hazreti Peygamber'in durumunda olduğu gibi, o zaman o zaman fiziken de bir yerden bir yere göç etmek gerekebilir. Nitekim bu tarih boyunca, İslam tarihi boyunca hep olmuştur. Osmanlı yıkıldığı zaman mesela Balkanlardan, Kafkaslardan, e, efendim birçok yerden Müslümanlar oradaki Rus zulmünden, işte Bulgar zulmünden, Yunan zulmünden kaçıp dinlerini, maneviyatlarını korumak için, canlarını korumak için ne yaptılar? Bizim ülkemize göç ettiler.
Evet, bu, bunlar da muhacir. Bunlar da muhacir. Niye? Dinleri için, ırzları için, namusları için, can korkuları için hicret ettiler. Büyük sıkıntılar çektiler. Efendim, dolayısıyla bazen böyle hicret de gerekebilir. Ama hicret çoğu zaman gönülden olur. Bizim gönlümüzdeki Allah Teala'nın sevgisine vesile olmayan, gazabını celbeden her türlü kötülük, büyük küçük, bunlar da bunları önce gönlümüzden, sonra zihnimizden, sonra dilimizden efendim e, atmalıyız. Bunlardan hicret etmeliyiz. Bunları bırakmalıyız. Neden? Çünkü bunlar bizi cehenneme götürür. Çünkü bunlar bizi gazaba götürür. Allah'ın sevmediği işler, Allah korusun bizim helakimize neden olabilir. O nedenle biz efendim biz bu hicreti yapmak zorundayız. Bakınız, bazı zayıf Müslümanlar Hazreti Peygamberle birlikte Mekke'den Medine'ye göç, göç, göçmekte zorlandılar. Mümin, Müslüman oldukları halde mallarını bırakamadılar, canları, işte akrabalarını bırakamadılar vesaire. Allah Teala onlara gazap etti. Elem tekun ardullahi vasiaten fetuhaciru fiha dedi. Allah'ın arzı, dünyası geniş değil miydi? Hicret edecek yer bulamadınız mı dedi onlara. Demek ki hicret bizden istenen bir şey. Hicreti kafamıza, gönlümüze iyice yerleştirelim. Hicret günahlardan kaçmakla olur. Muhacir günahlardan kaçan insandır. Hepimiz kendimizi muhasebe edelim. Hepimiz kendi içimizde iç muhasebe yapalım. Efendim, Allah-u Teala'nın acaba sevdiği hangi işleri yapıyorum diye, hangilerini yapmam gerekiyor da yapmıyorum diye bir efendim böyle bir isterseniz çetele tutalım, isterseniz yazalım ve onlardan uzaklaşmaya çalışalım. Bu e, mübarek Ramazan'ın bereketiyle Allah e, hicretimizi kolaylaştırsın. Allah bizi kendisine tevbe eden, kendisine dönen kullarından eylesin. Yanlışlardan dönen kullarından eylesin. Ve bu şekilde e, Allah'ın izniyle cennetine, cemalullah'a ermeyi nasip etsin. Tevbe hadisesinde, e, tevbe, e, hicret hadisesinde, yani hicret sırasında e, bir, bir önemli hadise daha oldu. Onunla ilgili Hazreti Peygamber bir hadisi şerif söyledi. Onu da zikrederek sohbetimi bitirmek istiyorum sevgili dostlar. Ee, bir adam, Medine'den bir adam, Allah ve Resulü için değil ama bir hanımı çok sevdiği için, kendi hanımı, öz hanımını çok sevdiği için o hanımına o hanımı hicret ediyor diye kendisi o şekilde hicret etti.
Yani hanımının sevdasına geldi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber bu hadiseyi duyunca dedi ki innemel a'malu bin niyat ve innema likulli imri'in ma neva diye başlayan meşhur hadisi şerifini söyledi. Ameller niyetlere göredir dedi. Ve ki her insan hangi amelini hangi niyetle yaparsa o karşılık olarak onu alır dedi. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. E kimin hicreti Allah'a ve Resulüne, Allah'ın ve Resulünün rızasını kazanmak için olursa onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Kimin hicreti de bir kadına ya da bir dünyalık şey elde etmeye yönelikse o da onları elde eder dedi. Dolayısıyla hicretimizde de bizim sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözetmemiz lazım. Çünkü her ne kadar hayırlı amel yapsak da efendim bizim amellerimizin karşılık bulması niyetlerimize göre olacak. Yani biz derinde insanlara söylemesek de hangi şeyi istiyorsak onun peşine, onun karşılığını alacağız yani. Allah Teala gönüllerimizdeki her şeyi çok iyi bildiği için ondan herhangi bir şey saklamamız mümkün değildir. Onun için dinin özü samimiyettir. Samimiyet de Allah için yapmaktır. Resulullah'ın yolundan gitmek için yapmaktır. Efendim, e, dünyevi kaygılarla değil ama Allah'ın rızasını gözetmek için yapmaktır. İşte böyle Allah'ın rızasını samimi olarak gözeten kullar, amelleri eksik de olsa, günahları çok da olsa Allah Teala'nın eninde sonunda rahmetine mazhar olurlar. Vesselam diyoruz. Geceniz mübarek olsun, oruçlarınız kabul olsun, dualarınız makbul olsun, şerler def olsun, hayırlar, hayırlar fetholsun, gönlünüz şen, haneniz mamur olsun. İnşallah bu iyi dileklerimle sizleri saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.